Rusya'nın Ukrayna sınırına yüz binden fazla asker ve binlerce askeri teçhizat yığmasının ardından bölgedeki gerilim üst düzeye çıkarken, Rusya'nın yeni yılda Ukrayna'ya karşı saldırı başlatması bekleniyor. Asya Times gazetesinde Oleg Smirnov tarafından kaleme alınan makalede, Kremlin'in Ukrayna sınırında bir sinir savaşı verdiğini, Moskova'nın Washington'un dikkatini çekmek istediğini belirtti. Rusya-Ukrayna sınırında, batılı yetkililer ve gözlemcilerin, Rusya'nın Ukrayna topraklarına bir askeri müdahalenin yakın olabileceğini gösteren birden fazla sinyale işaret ettiğini belirten yazar, böyle bir hareket, Rusya destekli ayrılıkçıları Ukrayna kuvvetlerine karşı karşıya getiren yedi yıllık, düşük yoğunluklu bir çatışmada büyük bir tırmanış olacaktır. Elbette düşük yoğunluk göreceli bir terimdir. Çatışma on üç binden fazla can aldı. Ancak topyekün bir askeri çatışması çok daha kanlı olurdu. Sinyaller endişe verici. Kiev Dışişleri Bakanlığı'na göre, yaklaşık doksan bin Rus askeri yani tüm İngiliz ordusundan daha büyük bir güç Ukrayna sınırına yığıldı dedi. Amerika Birleşik Devletleri istihbarat kaynaklarının Rusya'nın savaşa hazırlandığı bilgisini yaydığını ve Rusya'nın da savaş hazırlığı iddialarını reddettiğini hatırlatan yazar, ancak çoğu gözlemci, bu askeri manevraların en iyi ihtimalle tehdit edici bir mesaj gönderdiği konusunda hemfikir. En kötüsü Kremlin'e, saldırı için siyasi bir karar verilir verilmez, yani böyle bir karar alınırsa, süratle ve taktiksel sürprizle saldırabilecek güçleri yerinde sağlıyorlar. Rusya bu yıl ikinci kez bölgede askeri güçlerini esnetiyor. Nisan ayında Ukrayna sınırında benzer bir askeri yığınak, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden ile Rusya Devlet Başkanı Putin arasında Cenevre'de yapılan zirvenin ardından gerilimi düşürmeden önce uluslararası toplumu alarma geçirdi. Ancak, Rusya ile Batı arasındaki ilişkilerde son aylarda ulaşılan yeni düşüşler göz önüne alındığında, bu sefer meseleler daha endişe verici. Ekim ayında Moskova, ülkenin Brüksel misyonuna bağlı Rus subaylarının sınır dışı edilmesinin ardından NATO ile diplomatik ilişkilerini askıya aldı. Bu adım, NATO birimlerinin Rusya'nın batı sınırlarında Moskova'yı kızdıran ve bunları provokasyon olarak gören bir dizi hamlesini izledi. Ukrayna'nın endüstriyel açıdan önemli ve Rusya'nın çoğunlukta olduğu Donbas bölgesindeki görünüşte sonu gelmeyen çatışmayı çevreleyen diplomatik bir açmazla birlikte, gözlemciler Moskova'nın siyasi bir çözüm için umudunu kaybettiği konusunda hemfikir. Rusya, Ukrayna ve Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı arasında üzerinde anlaşmaya varılan ve Fransa ve Almanya liderleri tarafından denetlenen iki bin on beş Minsk Barış Anlaşmaları hiçbir zaman uygulanmadı. Sonuç olarak, birden fazla ateşkese rağmen çatışmalar yıllardır devam ediyor. Kremlin, gerçek bir siyasi ağırlığı olmayan Washington'un kuklaları olarak gördüğü Kiev'deki yetkililerle diyaloga olan ilgisini de kaybetmiş görünüyor. Çatışmaya yönelik herhangi bir diplomatik çözüm gerilerken, bölgedeki statükoyu korumak giderek daha karmaşık hale geliyor dedi.
Rusya Devlet Başkanı Putin'in NATO'nun Rusya'nın bazı kırmızı çizgileri aşmama uyarısını çok hafife aldığını söylediğini aktaran yazar, Ukrayna sınırındaki askeri yığınak, muhtemelen Kremlin'in bu garantileri kazanma ve Batı'yı kırmızı çizgilerine saygı duymaya zorlama konusundaki son girişimidir. Çoğu analist, bunu Biden'ın müzakere masasına getirmek amacıyla öncelikle Amerika'ya yönelik dikkat çekici bir mesaj olarak görüyor. Analist Teyşana Stanovaya'ya göre Moskova, Washington'a sadece Ukrayna hakkında değil, Rusya'nın kendi istisnai hakları ve etki alanına sahip küresel bir güç olarak rolü hakkında da ciddi bir görüşme istiyor. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü destekleme taahhüdü göz önüne alındığında, Amerika'nın hangi somut tavizi sunabileceği net değil. Yine de, Putin, çatışmayı çözmenin anahtarlarının Biden'ın elinde olduğuna inanıyor dedi. Şimdilik, Rusya-Ukrayna çatışmasına hazır, ancak serbest bırakılmamış güçlerle, Rusya'nın eylemleri en iyi şekilde bir caydırıcılık biçimi olarak yorumlanabilir dedi. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden, Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenski'ye Rusya'nın işgali durumunda Amerika Birleşik Devletleri ve ortaklarının destek taahhüdünü yineledi. Beyaz Saray'dan yapılan açıklamaya göre, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden ve Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenski telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Görüşmede Biden, Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenski'ye, A B D, müttefikleri ve ortakları, Rusya'nın Ukrayna'yı daha fazla işgali durumunda katı surette karşılık verecek taahhüdünde bulundu. İki lider, gelecek hafta başlayacak NATO-Rusya Konseyi'ndeki ikili stratejik istikrar diyaloğu ile Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı'ndaki diplomatik çabalara da desteğini dile getirdi. Biden, görüşmede ayrıca Amerika'nın Ukrayna'nın egemenliğine ve toprak bütünlüğüne, Donbas'taki gerilimi azaltmak için güven artırıcı tedbirlere ve Minsk Anlaşması'nın uygulanması için aktif diplomasiye desteğini yineledi. Rus medyası, Rus insansız hava araçlarının artık NATO elektronik harp sistemlerine karşı bağışıklık kazandığını yazdı. Haberde, Rusya'nın insansız hava araçlarını geliştirerek, NATO ülkelerinin elektronik harp sistemlerinin bu insansız hava araçlarına karşı tamamen savunmasız hale getirdiği aktarılan haberde, sadece büyük insansız hava araçlarından değil, aynı zamanda keşif için kullanılan nispeten küçük insansız hava araçlarından, topçu saldırılarını ayarlamaktan bahsediyoruz. Ayrıca, dronların tasarımının ve iç dolgunun, dronların irtifada uçmasına izin veren değişikliklere uğradığı bildiriliyor. Bu onları düşmanın küçük silahlarına, uçaksavar silahlarına karşı görünmez ve dokunulmaz kılar. Bu konudaki veriler, Ukrayna Silahlı Kuvvetleri Komutanı Dmitri Kashchenko'nun, sözde Donetsk ve Luhansk Halk Cumhuriyetleri Kuvvetleri tarafından kullanılan insansız hava araçlarının artık savunmasız kaldığını vurgulayan açıklamasından geliyor denildi.
Öte yandan Ukrayna Silahlı Kuvvetleri, Donbas bölgesinde Rus işgalcilere ait askeri aracı havaya uçurdu. Ukrayna medyasında yer alan haberde, Ukrayna birliklerinin füze kompleksi Stugna P ile Rusya işgal güçlerinin askeri aracının imha edildiği belirtildi. Ukrayna ordusunda gönüllü Oleksandr Karpyuk tarafından paylaşılan görüntüde Rus yapımı Ural kamyonun tam isabetle vurulduğu görülüyor. Rus askeri kamyonunun beş bin altı yüz metreden vurulduğu aktarılan haberde, Rusya'nın daha ağır bedeller ödeyeceği kaydedildi. Fransız yapımı Rafale savaş uçaklarının Hindistan'a teslimatı tamamlanmak üzereyken, Pakistan da düşman ülkeyle dengeyi koruyacak bir anlaşmaya imza attı. Pakistan, yerel basında çıkan J on C Vigorous Dragon avcı uçağı alımı ile ilgili çıkan haberlere son noktayı koydu. Pakistan İçişleri Bakanı Şeyh Raşid Ahmet, Rawalpindi'de gazetecilere verdiği demeçte Pakistan'ın Çin'e yirmi beş adet J on C avcı uçağı siparişi verdiğini doğruladı. Rawalpindi, yirmi beş adet J on C uçağından oluşan bir filonun, gelecek yıl yirmi üç Mart'taki Pakistan Ulusal Günü kutlamalarına katılacağını söyledi. Satın alma, Hindistan'a bir misilleme olarak geldi. Öte yandan Türk savunma ve havacılık sanayi sektörünün iki bin yirmi bir yılı ihracatı belli oldu. Sektör, iki bin yirmi bir yılında üç virgül iki milyar Amerika Birleşik Devletleri doları değerinde rekor ihracat gerçekleştirdi. Savunma ve havacılık sektörü, iki bin yirmi bir yılının Aralık ayında dört yüz otuz üç milyon Amerika Birleşik Devletleri doları tutarında ihracat gerçekleştirdi. Böylelikle sektörün iki bin yirmi bir yılı toplam ihracatı, üç milyar iki yüz yirmi dört milyon Amerika Birleşik Devletleri doları oldu. iki bin on dokuz yılında ihracat rekoru kıran Türk savunma ve havacılık sanayi sektörü, iki bin yirmi yılında pandemi koşullarından ötürü verdiği aranın ardından, iki bin yirmi bir yılında rekorunu tazeledi. iki bin on dokuz yılında iki milyar yedi yüz kırk milyon Amerika Birleşik Devletleri doları ve iki bin yirmi yılında ise iki milyar iki yüz yetmiş dokuz milyon Amerika Birleşik Devletleri doları ihracat gerçekleştiren sektör, iki bin yirmi bir yılında üç virgül iki milyar Amerika Birleşik Devletleri doları değerindeki ihracat rakamı ile tüm zamanların rekorunu kırdı. Türk savunma ve havacılık sanayi sektörünün iki bin yirmi bir yılı ihracatında, A B D, Azerbaycan, Katar, Birleşik Arap Emirlikleri, Fas ve Almanya öne çıktı. Ürün bazında ise Bayraktar T B iki ve Anka tipi insansız hava araçları, T R G üç yüz, T R G iki yüz otuz, M A M L ve M A M C gibi akıllı mühimmatlar, namlulu silahlar ile Sarp gibi silah kuleleri, çeşitli kara araçları ve deniz platformlarının ihracatları öne çıktı.